Buster Biladerlerden hepinize selamlar. Ben Efe. Bugün sizinle basit Yugioh nedir? Yani Yu-Gi-Oh'un temellerini anlatacağız. İlk önce başlayalım canavar kartlarından. Bu gördüğünüz, şöyle göstereyim. Bu basic bir canavar kartı. 1500 ataklı, 1200 defanslı, 4 level. Direkt sahaya oynayabilirsiniz. Basic bir canavar kartı. Hemen koyalım şöyle kenara. Onun dışında ikinci kartımıza gelelim. Bu bir efekt canavarı. Gördüğünüz gibi efekti var. Efektini ben şuraya falan koyarım. Oradan okursunuz. Sizin için daha rahat olur. Bu da yine sahaya oynayabilirsiniz, kapatabildiğiniz flip efekti olan bir kart. Şunu da geçelim. Şimdi herkesin sevdiği kartlardan bir tanesi Summoner's Crow. Zaten biliyorsunuz bir tane feda ile getiriyorsunuz. Bir feda. 2500 ataklı, çok güzel bir şey. Çok güzel bir kart. Oldukça güzel. Şöyle geçelim bunu da. Bu da iki feda isteyen bir kart. Elemental Hero Neos. 2500 ataklı. 7 level. Şu kart 6 leveldi. 7 level. 2 feda etmek isteyen bir kart. Bunu da geçelim. Şimdi de Black Luster Soldier. Bu kartta ritual kart ile getirilen bir kart. Ritual kartı efektine geleceğiz zaten birazdan. Orada daha iyi bir şekilde açıklamış olurum. Ama kartın ataklarından bahsedecek olursak 3000 atak, 2500 defans. Oldukça güzel bir kart. Şimdi trap kartlarına geçelim. Trap kartlarından. Normal bir trap kartı. Dust Tornado. Efektini şuraya koyarım yine. Dediğim gibi. Ya buraya. Değişebilir. Efekti de şey. Bir tane spell trap aktif olduğunda efektini negateliyor. Oldukça güzel bir şey. Bunu atıyoruz. Koyuyoruz kenara. Bu da bir continuous. Continuous değil de yanlış söyledim. Counter trap, evet. <laughs> Bir counter trap. Elinizden bir tane kart atarak bir tane spell kartın efektini negateleyebildiğiniz, aktivasyonunu negateleyebildiğiniz ve oldukça güzel bir kart. Efektini yine koyarım şuraya. Bu da sanırsam animede Joey'in kartıydı. Bir continuous trap. Bu sefer doğru söyledim. Continuous trap. Sağda duran bir trap, yani sizi herhangi bir türlü bozmadıkça ya da yok etmedikçe sağda duran bir trap. Sağdan bir tane kartın atağını 700'e düşürüyorsunuz. Öyle bir şey. Daha efektli açıklama şeyleri de var. Onları da koyarım buraya. Şimdi de spell kartlarına gelelim. Tabii olmazsa olmaz aç gözlük çömleği. İki tane kart çekmeni sağlıyor. Oldukça güzel bir şey. Ama banlı bir kart. Yani kullanamazsınız. Eğlence destelerinde anca beraber oynarken arkadaşlarınıza.
Bu bir field spell. Bundan bahsedeyim. Bunlar sağda kalıyor. Yine siz yok etmedikçe. Ama bunlar normal spell zone'ları değil şuradaki gibi. Şurada bundan spell zone'lara gitmiyor. Şuradaki olan kendi özel zone'una, field zone'a geliyor. Bu sağdaki bütün kartları etkiliyor. Sadece sizin kartınız değil. Karşının kartlarını da güçlendiren bir spell trap olduğu için oldukça güzel. Koyalım bunu da böyle. Ben bahsederim. Ve Beast Fangs bir equip kartı. Herhangi bir Beast type canavarını equipliyorsunuz. O da 300 atak ve defans kazanıyor. Yani değişik durumlarda kullanabilirsiniz. Mesela şuradaki Gazelle kartını equipleyebilirsiniz. Kendisi bir Beast olduğu için. Yani 1500'den 1800 atak olur. Hemen geçelim. Bu da Banner of Courage sanırsam. Emin değilim. Yani okunuş hakkında. Bu da bir Continuous. Continuous spell. Bu da sağda kalıyor yine rakibiniz bozmadığı sürece. Bunun efekti de saldırırken 200 atak kazanıyor bütün kartların sağdaki. Bunu da geçelim. Şimdi Mystical Space Typhoon. Bunu biliyorsunuzdur. Bir quick play spell. Sağdan herhangi bir tane spell trap'ı yok ediyorsunuz. Şimdi bahsettiğimiz karta geldik. Black Luster Ritual. Ritual kartı bu. Elinizden Black Luster Soldier'ı getirmek için kullandığınız bir ritüel. Bu kartı getirmek için elinizde bu ikisi de olması lazım. Yani bunu elinizden atıp hemen oynayıp bu kartı getirmenizi sağlıyor. Bu da oldukça güçlü bir kart olduğu için. Ama işte ritüel kartların getirmesi zor. Güçlüler ama getirmeleri zorlar. Ha bir de getirme koşulundan bahsedelim. Burada gördüğünüz kartın leveli 8. Sizin ritüel için graveyard'ınıza attığınız kartların levelinin 8 olması lazım. Mesela burada Summon Skull'da Penguin Soldier'ı gönderebilirsiniz. Elemental Hero Neos'la Penguin Soldier'ı gönderebilirsiniz. Ama bu ikisini gönderemezsiniz. Çünkü bu ikisinin toplam yıldızlarının değeri 6 oluyor. Bunun ise 8. O yüzden bu ikisi olmuyor. Yu-Gi-Oh içeriklerinin devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Onu da açıklamasını linkte vereceğim. Aşağıda link olacak. Orada vereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi sahamızdan bahsedelim. Sahamızın Main Monster Zone, Graveyard, Spell Trap Zone, Field Zone, Extra Deck. Onun dışında burada gördüğünüz deck ve Extra Monster Zone olarak oldukça çok bölüme ayrıldığını söyleyebiliriz. Hatta Spell ve Trap olarak şuraları Pendulum Zone olarak geçiyor. Ama şimdi onları karıştırmayalım. Kafanızı yarar. Yani kafanızı karıştırır. Onlardan bahsetmeyelim. Extra Monster Zone'lardan da aynı şekilde. Onlardan bahsetmeyelim. Bizi ilgilendirenler Main Monster Zone'lar, Graveyard, destemiz, Spell Zone ve Trap Zone'larımız, Extra ve Field Zone'larımız. İsterseniz bir başlangıç elimizden başlayalım. Oyunun başında 5 tane kart çekiyorsunuz. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Eskiden 6 kart çekiyorduk sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Ama Master Rule'larla değişti. Şimdi elimize bakalım. <laughs> Oo, bayağı güzel yer geldi aslına bakarsanız. Ama ilk önce kart çekmek için şu kartı oynayacağım. Bu kartı oynamak için ilk önce Spell ve Trap Zone'a koyuyorsunuz. Bunu oynadığınız zaman iki tane kart çekiyorsunuz. Ve çektiğiniz kart, bunu da sonra graveyard atıyorsunuz. Bu kartlar elinize geliyor. Yeniden söylemiş olayım. Normalde bu kart banlı. Yani çok güçlü bir kart olduğu için çünkü. Ama biz yine böyle size göstermek için eski kartları alayım, basit kartları alayım diye, kolay öğrenin diye bunu aldık. Ama banlı yani, aklınıza bulunsun. Şimdi bir elimize bakalım. Öncelikle şu Spell Trap'imizi kapatalım şuraya. Öyle yapabileceğimiz en iyi şey ritüeli oynayabiliriz. Black Luster Soldier'ı getirmek için. Ya da ben bunu ritüeli şimdi yapmayayım, belki yok eder adam diye. Karşınızda bir rakip varsa. İlk önce Gazel'i oynayıp belki bu Beast dişlerini, yani canavar dişlerini bunu equipleyip bunu atar 1500'den 1800 yapabilirsiniz. İşinize yarayabilir. Ama ben direkt şey yapacağım. All in yapacağım. Ya bütün kartlarımı işte en güçlü şekilde saldıracağım derseniz rakibimize. Ritual oynuyoruz. Ritual kartında elimizden, yani şunun leveli olacak 8 level edecek şekilde kartların levellerini seçiyorsunuz. 4, 4, 7, 11 oluyor. Çok az 8 oluyor zaten. Bu ikisiyle de ikisini graveyard atarak Black Luster Soldier kartımızı oynuyoruz. Rakibiniz de bir kart aktif ettiği zaman şurada gördüğünüz trap'inizi oynayabilirsiniz. Bu arada şeylerden bahsedelim. Onları çok uzun atladım ama spell ve trap, ya spell ve trap diyorum arkadaşlar. Atak ve defans pozisyonlarından. Şimdi bu eli boş verin. Atak ve defanslardan bahsedelim. Bu kartı oynamak için iki farklı yolumuz var. Bir normal summonlayabilirsiniz. Bir de kapalı olarak, açık değil, kapalı olarak defans pozisyonuna koyabilirsiniz böyle. Ama bunda bir koşulu var. Animedeki gibi her kartı, elinize gelen her kartı şak diye oynayamıyorsunuz. Mesela Neos geldi elinize, direkt oynayamıyorsunuz. Bunların koşulları var. Bu kart 4 level ve altı kartlar. Turda bir kez olmak üzere normal summon yapabiliyorsunuz böyle. Sonra bu kartları, mesela bunun yanına başka bir kart daha geldi. Hemen destemizden alalım bir tane kart. Mesela Penguin Soldier geldi. Şunu da alalım.
Penguin Soldier da yine atak defansa gelebiliyor. Ama ayrı ayrı oynamak zorundasınız. Yine söyleyeyim bunları. Yoksa yani bir turda bütün hepsini oynamayın elinizin yani. Elinizdeki bütün canavarları. 4 level ve altını oynamak zorundasınız. Aslında oynamak zorunda değilsiniz yani. Oynamayabilirsiniz. Ama gerek yok. Şimdi geçelim yeniden. Summon Skull kartını. Bu bir fedalık. 4 ile yani 5 ile 6 level arasındaki kartlar bir feda ile geliyor. Mesela buradaki Gazel'i Graveyard'ınıza gönderip feda ederek Summon Skull'ı getirebilirsiniz. Böyle bir şey var. Ama bunu da turda bir kez yapabiliyorsunuz. Yani normal summon yaptığınız zaman, bunu bir kez oynadığınız zaman bunu direkt oynayamıyorsunuz. Yani şöyle yapayım olmaz. İşte elinizde şu iki kart var mesela. Bunu oynayayım. Aynı tur sonra yeniden bunu atıp bunu oynayayım. Olmaz. Bunu yapamazsınız. Yeniden bahsedelim. Onun dışında. Şimdi Gazel geldi. Gazel'e şey verelim. Beast Fang'i verelim. 1800 hata olsun. Sağda ayakta durabilecek bir kart. Dursun mesela şimdilik. Sonra rakibinizle oynadık kartlar varsayalım. Bu da Penguin Soldier getirdi mesela. Böyle bir el var. İşte bu sefer şey yapabilirsiniz mesela. Summon Skull'ı gönderip, yani Gazel'i gönderip Summon Skull'ı getirebilirsiniz. Equip kart da gidiyor. Bağlandığı kart gittiği için. Gazel kartı. Böyle yapabiliyorsunuz yani. Turda bir kez 4 level ve altını, yeniden altını çizeyim. 4 level ve altı kartları kapalı ya da açık olarak oynayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun yani. Bunu turda bütün elinizdeki bütün kartları oynamayın yani. Çünkü oynayamazsınız. Sadece bir tane kartı atak olarak ya da defans olarak.